Değerli galaksi liderleri, üç yüz yılda bir yapılan geleneksel toplantımıza geldiğiniz için bizi de memnun ettiniz. Buyurun oturun. Son üç yüz yılda seçilen ve henüz tanışmadığımız yeni liderler kendilerini tanıtırlarsa çok memnun olacağız.
Ben Alfa gezegeni lideri Sandor.
Canım benim, ay parçası gibi maşallah.
Ben Beta gezegeni lideri Babuş.
Ey, o ne biçim isim öyle ya? Babuş.
Ben Gama gezegeninden Giro.
Ben de Kuytu gezegeninden Popart.
Aa, kafana ne oldu senin ya? Ne biçim şey?
Ben de Tarot gezegeninden Gaspar.
Sizlerle tanışmaktan ve sizleri aramızda görmekten memnun olduk.
Biz de memnun olduk. Biz de.
Ee, değerli gezegen liderleri, bazı gelişmiş gezegenler, gelişmesini tamamlamamış gezegenler üzerinde baskı, şiddet ve sömürü uyguluyorlar.
Bu dediğinizden aramızda sadece bir kişi var. O da kendini gayet iyi bilir.
Gaspar'a katılıyorum.
Amacım bu arkadaşı burada teşhir ederek üzerinde negatif bir e, hava yaratmak değil. Ama bu çok önemli konuyu bu toplantıda görmezden gelemezdim.
Ben hiç üstüme alınmıyorum.
Alınma zaten. Çünkü sen gezegen lideri değilsin.
Sana ne be keltoş, sana mı soruyorum?
Hades.
Yok ya.
Sanırım burada kastedilen acımasız sömürgeci ben oluyorum. Ama burada bir yanlış var. Acımasız sömürgeci yerine aptal olmayan, zeki, akıllı desek daha doğru olmaz mı? Ha?
Ne demek oluyor bu? Biz gaddar değiliz diye mi oluyoruz yani?
Yoruma açık.
Tarihe baktığımızda diktatörlerin acımasız, liderlerin de ahmak olduklarını görüyoruz. Ancak hüsrana uğrayanlar onlar oluyorlar. Ben de yorumu açık bırakıyorum.
Seni geberteceğim Popar.
Ben seni geberteceğim abi.
Durun! Durun, ne yapıyorsunuz? Yapmayın! Aa, ben sizi durdurmasını bilirim. Sizler gibi koskoca gezegen liderlerine mahalle çocukları gibi dövüşmek yakışıyor mu? Sizleri serbest bırakıyorum. Fakat kesinlikle kavga ve dövüş etmeyeceksiniz. Hem biraz sonra partimiz ve kokteylimiz var. Akılcı bir yolla sohbet etmek varken kavga etmek biraz ayıp olmuyor mu?
Benim böyle şeyler için vaktim yok. Bir görevim var. Dünyada iyilik için savaşıyorum. Yine de teşekkürler. Hoşça kalın.
Seni reddetti değil mi?
Beni kimse reddedemez.
Seni çok iyi anlıyorum ama seni neden reddettiğini de çok iyi biliyorum.
Nedenmiş?
Dünya denilen gezegen yüzünden Giro. Selena'da bu gezegene karşı müthiş bir sevgi var. Hatta o gezegeni o kadar çok seviyor ki bazen Ütopya'ya gelmeyi bile unutuyor ya. Hmm, hiç kimseyle hiçbir şeyle ilgilenmiyor başka, dünyadan başka. Evet, evet. Dünya gezegeni var olduğu sürece sen Selena'yı unut Giro. Anlatabildim mi?
Demek dünya denilen gelişmemiş gezegen yüzünden beni istemedi ha?
Ya şey e, aslında ben kabul edebilirim <laughs> yani yemek teklifi. Eğer yer ayırttıysanız gelebilirim sizinle. Ben yemek severim çünkü. İsterseniz gelebilirim sizinle.
Bu da ne be?
Onun için galaksiyi patlatsan bir şey olmaz.
Bir görsen anne. O kadar güzel, o kadar asil, o kadar safkan bir görünüşü var ki.
İyi de Gama gezegeninden olmadıktan sonra nasıl safkan olabilir ki oğlum?
Ama Ütopya ile aynı galaksideyiz sonuçta. Çok farklı sayılmayız ki.
Bizim koskoca gezegende bir kız bulamadın mı? Gezsen kim bilir neler bulursun.
Ama hiçbiri Selena kadar güzel değil. Görsen bana hak verirdin.
E göster bakalım hadi o zaman kızı.
Hemen göstereyim. Aslında Ütopyalı. Ama genelde dünya denilen gezegende takılıyor.
Dünya mı?
Evet. Şimdilik sadece kendi uydusu Ay'a gidebilen gezegen. Sadece güzel değil, aynı zamanda zeki de. Öyle değil mi?
Evet. Esprili komik bir zekaya sahip. Ama çok önemli bir sorun daha var Girocuğum.
Ne gibi bir sorun anne?
O iyi biri. Sense kötü birisin.
Ne olmuş kötüysem? Kötü olmak kötü bir şey mi sanki?
Benim demek istediğim farklı karakterlerden olmanız. Bu yüzden de sizin bir arada olmanız imkansız.
Benim için imkansız bir şey yok anne. Selena'yı ne pahasına olursa olsun istiyorum. Selena benim olmalı. Ve olacak da.
Merhaba teyzeciğim, ben sizi karşıya geçiririm.
Sağ olasın kızım, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, hiç önemli değil.
Hiç önemli olmaz olur mu kızım? Artık kimse kimseyi karşıdan karşıya geçirmiyor.
Olur mu öyle şey teyzeciğim? İyi günler.
İyi günler.
Dünyada ne işin var?
Bilmem. Daha önce dünyayı görmemiştim. Bir görmek istedim.
Bu kılıkla mı? Şey, yani bu kılıkla olmaz. Çok dikkat çekersin.
Tamam. Ben de deminki kadın gibi giyinirim. Nasıl? Şimdi oldu mu?
Hayır, yani kesinlikle olmadı. Heh, böyle daha iyi.
İlginçmiş.
Neyse. Ne oldu? Neden geldin bu gezegene?
Sen bu gezegendesin. Ve bu gezegeni sevdiğin için.
Ne alakası var? Yani anlayamadım.
Bak Selena. Lafı uzatmadan direkt konuya gireceğim. Benimle evlenmeni istiyorum.
Olamaz. Yani olmaz. Bu imkansız.
Ne demek imkansız?
Şey, çünkü... Çünkü ben bu gezegeni terk edemem.
Deli misin sen? Burası senin gezegenin bile değil.
Ben bu gezegeni kendi gezegenimden daha çok seviyorum.
Bu çok saçma. Burası başkalarının gezegeni.
Benim sevdiğim her şey bu gezegende.
Olmaz öyle şey. Sevmemeye karar verirsen sevmezsin.
Sevmek ya da sevmemek karar verme meselesi değildir Sayın Başkan. Tamamen gönül meselesidir. Şimdi hoşça kalın.
Ee, evlilik teklifini kabul etmedi mi?
Hayır, etmedi.
Ay, ama ben sana demiştim. Bu dünya denilen gezegen var oldukça sen Selena'yı unut. Dünya var oldukça onun gözü başka bir şey görmez.
Demek dünya varsa ben yokum.
Evlenme teklifini kabul etmedin ha? <laughs> Kızmadın peki?
Ne yapayım yani? Sırf kızacak diye sevmediğim biriyle mi evleneceğim?
E, evlenilmez tabii. Yani ama adam koskoca lider şimdi. Hayır denmesine alışık değildir değil mi? Ben de koskocayım ama hayır denmesine alışık değilimdir. Hep evet denir bana. Evet denmesine alışırım. Hayır denmez.
Alışacak o zaman.
Alışır tabii zamanla.
Selena Hanım.
Buyurun.
Bizi ulu ve yüce liderimiz Giro gönderdi. Size son bir mesajı var.
Son bir mesaj mı? Nasıl yani?
Liderimiz Ulu ve Yüce Giro'nun mesajını izleyin lütfen.
Merhaba Selena. Bu sana son teklifim. Eğer yirmi dört saat içinde evlenme teklifimi kabul etmezsen, dünya gezegenini yok edeceğim. Artık dünyanın kaderi senin ellerinde. Kararını buna göre ver.
<laughs> Allah
Olamaz.
Adam resmen tehditle, şantajla yuva kurmaya çalışıyor. Acayipmiş yani. <laughs>
Gidebilirsiniz.
Gidin.
Bardo.
Buyurun Ulu ve Yüce Giro.
Bana çok güçlü ve yok edici bir füze hazırlamanızı istiyorum.
Tabii hemen Ulu ve Yüce Giro.
Bir gezegeni patlatıp yok edebilecek güçte olmalı.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Bu arada hangi gezegeni patlatacağız?
Dünya.
Dünya mı? Zaten kendi haline bıraksak birkaç seneye kadar içinde yaşayanlar yok edecekler dünyayı. Ama madem istiyorsunuz...
Evet, istiyorum Bombardo. Benim o kadar bekleyecek zamanım yok. Selena ile birlikte olmak için bu arıza gezegenin yok edilmesi gerekiyor. Aramızdan çıkması gerekiyor.
Gezegen yok edici füze hazır efendim.
Güzel. Peki dünya gezegenini vurup patlatabilecek güçte mi bu füze?
Bundan kesinlikle emin olabilirsiniz. Bu füze dünyayı moleküllerine ayıracaktır.
Güzel. Emirlerimi bekleyin.
Füzenin koordinatlarını dünyayı çevirelim mi efendim?
Çevirin.